8. sınıf 2. dönem 2. yazılı çalışması. Dik kenarların birbirine uzunluğu 25 santim olan dik bir üçgen hipotenüs uzunluğu hangisi olabilir? Evet, dik kenarların birbirine uzunluğu 25 santim. Ne olur? Şöyle yazalım. Şu, şu. Evet, bunun hipotenüsü nedir Ahsen? Söyle bakayım kızım.
En uzun olduğu için Denizli olması lazım.
Neden Denizli?
Çünkü hipotenüs bir dik üçgende en uzun olan kenar.
Yani şöyle,
Hipotenüs 25
o zaman 26 diyorsun. Aferin. Bir üçgende açıortay, yükseklik, kenarortay aynı doğru parçası ise bu üçgen için hangisi söylenebilir?
Açıortay, yükseklik ve kenar aynı doğru parça.
Evet.
Altıncı soruda
Evet.
İkizkenar bir üçgen olabilir. Olabilir. Kesinlikle bir dik üçgen. Sert değil. Kesinlikle geniş açılı dik üçgen olması sert değil inşallah bir. İkizkenar bir üçgen olabilir. Bence bu olamaz çünkü yükseklik ve kenarortayın aynı olması için kenar olması gerekiyor. Yani cevap Adana bence.
Aynen öyle. İkizkenar olunca açıortay, yükseklik, kenarortay aynı doğruda buluşur.
Beşinci.
Evet, 5. sorudan devam edelim.
Hangisi istemez? Üç kenar uzunluğu verilen üçgen, yani kenar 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 buna ulaşabiliriz. İki kenar uzunluğu bir arada kalan ve arada kalan açısı verilen üçgen, yani kenar açı kenar K A S da olabilir. 3 iç açısının ölçüsü verilen üçgen A A A bu olmaz çünkü en az bir tane kenar açısı verilmesi gerekirdi. İki açısı bir arada kalan, iki açısı ve arada kalan kenar uzunluğu verilen üçgen, iki açı bir kenar, en az bir kenar var, o yüzden bu da doğru.
Hangisi diyoruz cevabı? Aferin. Haydi şimdi 6. sorumuzu çöz bakalım.
ABC üçgen ADBC'yi dikmiş. AD açıortay olduğuna göre bu ikisinin birbirine eşit olması gerekiyor. Dik üçgen olduğu için. 4x eksi 3 eşittir 7x eksi 9'a.
4x bu tarafa, eksi 9 bu tarafa. 3x eşittir 9 buraya geldiğinde 9 eksi 3'ten 6. X eşittir 2. DC'yi sormuş bize. DC 7x eksi 9 veya 4x eksi 3 de alabiliriz. Bu değişmez. Yani aynı sonuç çıkacaktır. 7 çarpı x'imiz 2 idi. Çarpı eksi 9. 7 çarpı 2 eksi 9. O da eşittir 14 eksi 9. Buradan da cevabımız 6 değil 5 oluyor sanırım. Evet. Yani cevabımız C seçeneği. Sonraki soruya geçiyoruz. AC ve BC kenarlarının toplamı en az kaç birimdir? Şimdi bir üçgende iki tane kısa kenarının çevresi, iki tane kısa kenarının toplamı büyük kenarın büyük kenardan büyük olmalı. Yani burası 5, burası 7 mi? 5 artı 7 12, 12 11'den büyük olduğuna göre böyle bir üçgen olabilir. Tam da sayıları tutturmuşum. Ama mesela 4 ve 6 diyelim. 4 ile 6 topladığımızda 10 yapar. 11'den küçük olduğu için bunu sayamayız. Peki buraya 5 desek, pardon, buraya 7 desek olur mu? 7 4 daha 11 yapar. 11 eşittir 11. 11 küçüktür. Bu ikisinin toplamından olmalıydı. O yüzden bu da olamaz. Şimdi baktığımızda toplamı en az kaç birimdir demiş. Bu ikisinin toplamının 11'den büyük olması gerekiyor. O da zaten sadece deniz şıkkında var. Üçgenlerden hangisinde yüksekliklerden ikisi kesinlikle dışarıda olur? Geniş açılı üçgen. Şimdi şöyle çizelim. Şöyle bir şey çizelim mesela. Böyle yapsak. Şurası geniş açılı olur.
Evet.
Buradan böyle yapabiliriz. Yani kesinlikle olmadı. Dar açılı üçgene baktığımızda burada zaten bir tane geniş açılı üçgen örneği varmış. Biz buradan yapabilirmişiz. Benim kitap olmadı çünkü. Burada yükseklik şöyle oldu aslında. İçeriden olmuyor çünkü böyle gelemez. Evet, yani cevabımız çıkmış aslında. Ama biz yine de diğerlerine de bakıp emin olun. Dik açılı üçgene bakalım. O kolay çiziliyor.
Bunun zaten yüksekliği şu dik uzunluğu. O yüzden bu zaten direkt gidiyor. Çeşitkenar üçgenine baktığımızda ise şöyle, şöyle, şöyle yaptığımızda mesela daha çok dar açılı oldu sanki ama birazcık da dik açılı oldu sanki. Ben düzeltelim. Yani şunun gibi bir şey olsa böyle olabileceği için dar açılı üçgen de gitti. Çeşitkenar üçgen zaten oluyor içten yaptığımız zaman. Yani cevabımız A seçeneği. Üç kenar uzunluğu verilen bir üçgen çizmek isteyen Hale aşağıdakilerden hangisini kullanmak zorundadır? 3 tane kenar uzunluğu verilmiş. Öncelikle cetvel kesinlikle olması lazım. O yüzden Denizli seçeneğini eledik. A'da da cetvel yok. O yüzden bunu da eledik. 3 kenar uzunluğu. Yani açı vermemiş. Sadece kenar dediği için bizim pergele ihtiyacımız yok. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği, sadece cetvel. Hocam kontrol etmek.
Evet, aferin Ahsen'cim. Diğer sayfamıza geç bakalım. Mesela bunu. Aşağıdaki üçgenlerden hangisinde yüksekliklerden ikisi kesinlikle dışarıda olur? Geniş açılı üçgende dışarıda olur tabii ki. Aferin, o da doğru. Şu 7. sorudaki örnek gibi.
Onu da
Evet, devamına gelelim. Evet, 8. soruyu nasıl çözüyoruz yavrucuğum?
büyütelim. Evet. Tamam, böyle okuyabiliyoruz. ABC üçgeni alınarak aşağı B köşesi A köşesinin üzerine gelecek şekilde katlanıp katlandığında AB kenarında iz ile D köşesi birleştiriliyor. Buna göre oluşan CD aşağıdakilerden hangisidir? Bunu buraya katlayıp B ve A'yı çakıştırmış. O zaman bu ikisi bir dakika. Bunu şu şekilde çakıştırdığına göre bu C'nin açıortayı olmuş oluyor.
Şimdi orada hangilerini birleştirdi?
Bursa ve Adana'yı birleştirdi.
B üçgeni A üçgeni ile birleşirse kenar ortaylık oluşturdu, değil mi?
Eğer AC ile BC kanatlarını birleştirseydi açıortay oluşurdu. Ama köşeleri, evet, köşeleri birleştirirse kenar ortay olur, değil mi?
C'nin açıortay olarak.
Şimdi mesela şu bizim kağıdımız. Bu
Evet.
kağıdın köşelerini birleştirirsek Ahsen'cim, bu kağıt ne oldu? Kenar ortay oldu, değil mi?
Evet.
Ama eğer şu yüzeyleri birleştirseydik, burada ne olsun? Açıortayımız olurdu, değil mi?
Evet.
Öyleyse bu kenar ortay. 11'e geçelim.
ABC dik üçgen, BD açıortay. Buna göre ADB açısının ölçüsünü bulalım. Dik üçgense şurası 90 derece olacak. Burası 90 derece, burası 64 derece. Topladığımızda 154 derece. 180'den de 154'ü çıkardığımızda 6, 2, 26 derece. Burası 26 dereceymiş. ADB'nin kaç derece olduğunu sormuş bize. ADB burası yapıyor. Üçgen BD açıortay. O zaman şurası 45 derece. 45 derece ise 45 ve 26 topladık. O da 80, pardon 71 yaptı. 180'den de 71'i çıkardığımızda cevabımız 109 birinci seçenek.
Şöyle de yapabilirdin. Kenar açıortay olduğuna göre diğer taraf da 45'ti, değil mi?
Evet.
DBC. DBC'ye 45 yazar mısın? DBC. Şimdi orası 45 olursa 45 ve 64'ün toplamı nedir?
64'ün toplamı.
109'dur, değil mi?
Evet.
Mouse'la iki iç açının toplamı iki iç açının toplamı bize karşı dış açıyı verir. Yani şurası şöyle yapalım. Farklı renk seçeyim. Şunla şu ikisinin toplamı bize burayı 109 derece olarak verir. İki iç açının toplamı karşı dış açıya eşittir.
Sonraki soruya geçiyoruz.
Evet.
Bu da farklı bir yol.
AC kenarına ait yüksekliktir. Şimdi AD uzunluğu için hangisi söylenebilir? Şöyle baktığımızda 1, 2, 3, 4. Kenarın şurası 4.
Evet.
1, 2, 3, 4. 4'ü 4 olduğuna göre bu bir kenar ortay. Bunu hemen gördüm.
Aynı zamanda ikizkenar üçgen de olabilir, değil mi?
Evet. Yükseklik tam olmuyor çünkü bir sıyırma var.
Evet.
A açısına ait açıortaydır. Açıortayı da tam göremiyoruz.
Tamam.
AB kenarına ait yüksekliktir. Aynı şekilde AB kenarına ait olsaydı böyle olurdu.
Evet.
AC olsaydı şu şekilde olurdu.
Evet. Cevabımız Ceyhan. 12'ye geçelim.
Bir dakika, şurada ufak bir şey olmuş. Yanılma olmuş. AB kenarına ait kenarortaydır demiş. Fakat bu BC kenarına ait kenarortay olduğu için bu da yanlış oluyor.
O da değil.
Ve A açısına açıortay olarak cevabımız Bursa seçeneği oluyor.
Evet. Geriye bu kaldı doğru olan.
Düzeltelim.
Evet. Ama eğer BC açısına ait kenar ortay deseydi cevabımız doğru olur.
BAD 70 derece. BAD şurası 70 dereceymiş. Burası 90 derece.
Öyleyse 20 derece.
EAC açısının ölçüsü. Burayı sormuş bize.
Öncelikle B açısını bulalım.
90 ile 70 topladığımızda 160, 180'den de 160'ı topladığımızda 20 derece çıkıyor. 20 derece tamam. Sonra da 20 derece, 70 derece. Burada ne yapabiliriz başka bakalım.
İkizkenarlık olabilir mi?
Bu ikisi
Galiba kareler uymadı. Ama eşittir diyor. Evet. Eşittir deyince ne olur? İkizkenarlık değil mi?
evet.
Eğer 90 derece dikme inilmişse yukarıdaki açıdan sonra bu 90 derecelik dikme iki eşit parçaya ayırıyorsa öyleyse ikizkenarlık özelliği vardır. Yani diğer açıda 20'dir.
Eğer öyleyse buraya bakan, yani şu ikisine bakan kenarı gördüğümüzde 70'tir. Yani bu ikisi birbirine eşitmiş. Burası da 70 dereceymiş.
Evet, diğerine de 20 yaz.
Gerek yok.
20 20 ne yapar?
180'den de 140'ı çıkardığımızda cevabımız 40 derece.
Ya da iki iç açıyı toplarsan 20 artı 20 40 yapar. Evet, ona geçelim.
ABC üçgenin çevre uzunluğunu bulalım demiş. ABC şu en büyük olan yükseklikleri kesim noktasıymış. F1. F noktası.
Bunu ben yapayım. Burada bir kök 3 varsa burada farklı bir şeyler olabilir. Ona da dikkat edelim. ABC eşkenar üçgenmiş. Öyleyse şurası 60 derece, burası 60 ve buradan aşağı inildiği için şurası 30, şurası 30 derecedir. 30'a 30, şurası ise 90 derece. Burada evet bu şekil olabilir. Neden? Çünkü dikme ABC ayırıyor ortadaki. Eşkenar üçgen F yüksekliklerin kesim noktasıdır. Şuranın kesim noktası. Öyleyse bu 90 derece. Tamam. Buna göre ABC üçgeninin çevre uzunluğunu bulalım. Eğer burası 6 kök 3 ise şurası da 6 kök 3'tür. Şurası 12 kök 3'tür. Şurası da 12 kök 3. 12 kök 3. Buradan da 12, 12, 36 kök 3 olur. Ve buradaki 12. Evet, sıradaki.
Evet,
Evet.
burası. Şöyle. Buradan bir dikdörtgen ve aslında tam kareye benzememiş ama bu da bir kare. Burası 13. Ha, değilmiş. Dikdörtgenmiş. Yani uzun kenar biraz kısa gibi görünmüş ama olsun. O şekil amaclaması. P ve T arasındaki en kısa uzunluk kaç birimdir? 12, 18 birim TS'nin tamamı. O yüzden 18'den 13 çıkardığımızda şurası 5 derece, 5 santimetre, 5 birim olmuş oldu. Burası 5, burası 12, burası da 13 olacak. 5, 12, 13 üçgeninden. Kontrol ettiğimizde hipotenüs en uzun kenar, en uzun kenar doğru. Yani cevabımız Ceyhan. P ve T arasındaki en kısa uzunluk. 15. sorudan devam edelim. DE 5 cm, EC 7 cm. O zaman AB'de 12 cm yapar. AE'yi sormuş bize. Burası 5. Bir kare olduğuna göre burası da 12 olur. Bize bir kare olduğunu söylemiş.
5, 12.
5, 5, 12, 13 üçgeninden de x eşittir 13.
Evet.
Cevabımız Ceyhan.
Evet. Sıradakine geçelim.
Orada ne var? 9, 12, 13 üçgeni mi var acaba? 16'da.
16'ya bakalım peki. BD üçgenin alabileceği en büyük tam sayı değeri. Burada zaten direkt göze çarpıyor. 9, 12, 15. 3, 4, 5 üçgeninin katları.
Yine de bir bakalım. 9, 12 daha kaç yapar?
3 katı 9.
Hayır, tam belki de daha geniş açıdır.
3 katı 12.
90 derece değildir. Şöyle düşünelim. Yazalım oraya. 12 eksi 9 mutlak değer küçüktür x'ten. X de küçüktür 12 artı 9'dan. Bu durumda en büyük alacağı değer 20'dir değil mi x'in? Evet, x'in alacağı en büyük değer 20'dir. Devamına gelelim. 10, 12, 13 eksi 13 eksi 11 2'dir.
2 yazıyorum.
X diyelim. Evet. O 13 artı 12 de 24'tür. Yani en küçük alacağı değer ne oluyor sen? 20 oluyor değil mi? 23 oluyor orası ama 20'den 20'ye kadar oluyor değil mi?
Evet. Evet. 20 kadar olmuş.
Bu durumda cevabımız D.
Evet. En az deseydi de biz buraya 3 derdik.
3, 4, 5 üçgeninden. Evet, en az deseydi 3 diyebilirdik.
Evet.
3 de diyemezdik.
3 de diyemezdik, 4 derdik.
Yukarıda 4 vardı. 4 derdik. Evet. 14'e geçelim.
Dikdörtgen biçiminde bir kağıt şekildeki gibi bir köşesi uzun kenarına gelecek biçimde katlanıyor. Şurası 5, 12 ise burası da 13 olacak. Artık ezberledik.
Evet. Evet, 13.
Şekilde verilen ölçülere göre bu kağıdın kısa kenarın uzunluğu kaç santimetredir?
13 artı 5.
Şurası 13'tü. Buraya katlanınca buraya geldi. 13 artı 5'ten kısa kenarı 18. Zaten kısa kenarı sorduğu için cevabımız Ceyhan.
Evet. Evet. Bitti mi?
Son 3 soru bir de evet, son 4.
Şimdi burada büyük olan kimse açısı da onun büyüktür. Yani C açısı büyüktür B'den, B açısı büyüktür A'dan.
Evet, yani C,
Çünkü kenar büyüdükçe açı da büyür.
C, B, A, o da Ceyhan seçeneğinde. Değeri kaç tane? Kaç tanedir?
Her zamanki gibi 13 eksi 5.
13'ten 5'i çıkardık.
Evet.
Sonra topladık. 18, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17.
9 tane.
4, 6, 8, 9 tane Bursa.
20'ye bakalım.
ABCD'nin alanı 24 santimetre kareymiş. Karenin alanı. Demek ki bir kenarı
Çevre demiyor ama alan diyor.
evet, alan dediği için evet, kök 24'ü hesaplıyoruz.
Kare kökünü alalım.
2 kök 3 sanırım. Hayır. 3 4 kök 2 olmuyor. Hesaplayalım.
4 çarpı 6. Yani 2 kök 6.
Ha evet oldu. Ben kök 3'leri ayrı düşündüm. ADE üçgenin alanını sormuş bize.
DA 2 kök 6.
Evet.
Yüksekliği de 2 kök 6 olduğuna göre 4 çarpı 6.
2 kök 6 çarpı 2 kök 6 bölü 2.
4 çarpı 6.
6 kere 2'den cevabımız 12.
Evet, 4 çarpı 6 dediğimiz zaman 24, yarısı 12. Evet, gelelim 18.
Yukarıda verilen ağaç yarı diktir. Ağacın gölgesi uzunluğu metre ve eğim 1 bölü 3 ise ağacın boyu kaç santimetredir? 1 bölü 3 ise 1 bölü 3'ü eşittir x bölü 12. O da x eşittir 4 olarak 4 metre ağaç.
Evet.
Sınavımız burada bitmiştir.
Diğer sınav için kaydı kapatalım.
Sınavımızda başarılar dileriz.